Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün ısı yalıtımından bahsedeceğim biraz. Isı yalıtımında arkadaşlar taş yünü kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Knauf marka. 4 top aldım. 4 adet aldım. Bu 4 topun bir tanesini kullandım. Ve yapmam gereken birçok şeyi aslında hallettim. Şimdi nasıl yapıldığından bahsedeyim size. Arkadaşlar taş yününü montalamak oldukça basit. Bu tarz çiviler var. Arkası yapışkanlı. Ön tarafı şeye benziyor. Bildiğiniz vidaya benziyor. Şu şekilde göstereyim. Bunu belirlediğiniz noktalara yapıştırdıktan sonra arkasındaki yapışkanı çıkartıp üstüne taş yününü bu şekilde geçiriyorsunuz. Sonra bunların pulları var. Bu tarz pullar var. Ortası delikli, böyle civataya oturuyor. Bunu yapıştırdıktan sonra pulu üstüne atıyorsunuz. Biraz zor geçiyor. Şu şekilde taş yününü tutuyor arkadaşlar. Bu şekilde de devam ederek karavanınızın, aracınızın ısı yalıtımını, çatılarının ısı yalıtımını yapabilirsiniz. Aracımın belirlediğim yerdeki bütün ısı yalıtımlarını şu anda bitirdim. Yan tarafları, arka tarafı. Şu anda üst taraf kaldı. Şöyle anlatayım. Şu alan sürücü koltuğunun arkasından bir pencere, dışarıyı seyretmek için bırakılmış bir pencere. Şöyle kapattım burayı. Burası, şu iki pencere kapandı. Sol tarafta tuvalet banyo olacak. 80'e 120 veyahut da 80'e 100. Tam olarak karar veremedim hala. Sağ tarafta da banyonun bitiminden sonra invertörümü koyacağım ve boy dolabı olarak kullanabileceğim bir dolap düşünüyorum oraya. Şu andaki fikrim o yönde. O yüzden şuraya kadar şöyle mesela kapanacak. Üst tarafta dahil. Üstte mobilya olacak. Saklama alanları olacak. Ondan sonra şu yanları kapattım. Alt tarafı. Burada arkada oturma grubu olacak. Şu an hatta yavaş yavaş mobilyalara başladım. Uğraşıyorum yani. Oturma grubunun şöyle U şeklinde oturma grubu olacak şöyle.
Oturma grubunun seyirlik camı olacak burası. Bu kapı şimdilik duruyor. Bir fikir hala daha oluşturamadım kafamda. Büyük ihtimalle bu kapıyı kullanmayacağım. Sadece tek giriş kapısı şurası olacak. Bir de şoför kapısı var. Şoförün olduğu tarafta. Onun dışında dediğim gibi burası mutfak olacak. Mutfağın işte buzdolabı yeri burası. İşte ne bileyim, ufak bir saklama dolabı yine olacak mutfak gereçlerini saklamak için. Tezgah şuradan devam edip kapıya kadar olacak. Yine burası yemek yaparken seyredebileceğimiz bir cam olacak. İlerleyen zamanda, <laughs> şu an param yok. İlerleyen zamanda belki şey yapabilirim, hani bu camı açılabilir, kapanabilir bir cam yapabilirim. Keza şuraya da, belki de arkaya. Ama şu anlık kafamda cam açma fikri yok. Yukarıda iki tane tavan heki var. Şurada ve şurada. Bu tavan heklerini havalandırma için kullanmak istiyorum. Aynı zamanda çift yönlü bir fan var. Aracın içindeki kokuyu diyeyim veya da dumanı dışarı almak için de dışarıdan içeriye hava verebilmek için. Şimdilik böyle. Düzgün bir mobilyacı bulamadım hala. Çünkü kendi makinem yok kesmek için. Mobilyaları kesebilmek için kaliteli bir insana ihtiyacım var. Ustaya ihtiyacım var. O yüzden şu anlık hala da oyalanıyorum aslında. Çoktan mobilya işinin bitmiş olması lazımdı ama en azından şu an yavaş yavaş ilerliyorum. Acelem yok sonuçta. Yaza kadar vaktim var. Böyle. Şu anlık bu pozisyondayız, bu durumdayız. Geçenlerde çok güzel bir video çekmiştim ama yanlışlıkla sildim. Çok güzel böyle bunları yaparken çekmiştim. Ama şey yapamadık. Onları yanlışlıkla sildim. Üzülerek. Durumum şu anlık bu.